Yaptım şeytana? Ben zaten abdestsiz kılıyorum. Ben sana abdest olur mu? Baktı ki ulan benden daha serseri. Çekip git. Niye? Şeytanın yapısı şu. Var üzerine gelir, var. Yo olmasaydı ses yapma. Uyandırma bu ahmağı derdi. Eğer geliyorsa şeytan tasdikli kaliteli abdestin var demektir. Ben size söyleyeyim. Alman gavuruna, kafire, şeytan gidip der mi ki, ulan senin imanın var mı ya? İmansızsın ha. Cehennemde nasıl yanacaksın? Der mi? İşine gelmez ki, adam gider iman eder. Kime musallat olur? İmanı olanlara. Vallahi altına imza atıyorum. Acaba imanın var mı diyene altına şeytan tasdikli imanın var senin. Çünkü imanın olmasa şeytan gelmez. Ha, şeytan kalpte böyle yapıyor. Vehim ise dimada ne yapar? O da tersi yapıyor. Elime bakın, bak yok. Yukarıya çıkarıyorum. Yoku var gösterir. Ne demek? Vehim şu. Kuvve-i akliyedeyiz ya. Sen benim için galiba böyle düşünüyorsun. Tabii tabii. Sen beni sevmiyorsun. Sen 2 sene önce düğünün kapısında da böyle demiştin. Yani böyle olmayacak şeyleri hep vehim zannettirir. Vehimin özelliği yoku var yapar. Aklidir. Bu sefer aklını yorar. Bundan nasıl kurtulacaksın? Anlatayım size. Çok hoş. İşim benim bu ya, ruhsal psikoloji. Araba ile yaptığımı anlatayım. Sultanbeyli'ne gidiyorum. Dershaneye gidiyorum. Ders yapacağız akşam. Zeytinburnu'ndan çıktım. Şoför benim. Aklı bak bırakmayacaksın. Akıl bıraktın mı o seni asla bırakmaz. Unutma. Dedim ki arabaya bindim. Arkadaş. Aklıma oturdum. Şimdi mesela metroda bak binip gideceğim yani Zeytinburnu'na. Hiç bırakmıyor. Kafaya koyuyorum. Affedersiniz istemediğim halde tuvalette de çalışıyor bu sefer. Akıl böyle bir alettir. Dedim ki arkadaş akla. Ben Sultanbeyli'ne derse gidiyorum. Haşir öldükten sonra ders yapacağım. Bu o kadar önemli ki anlattığım şu. Belki anlattığım mevzu kadar bu. Ben oraya haşir öldükten sonra dirilmeye dair ders yapacağım. Akıl dedi ki tamam. Bana Sultanbeyli'ne gidene kadar bana muşahhas çok güzel gençlerin hoşuna gidecek bir örnek misal hatırıma getir. Bir yerden getir. Tamam efendim emrin olur dedi. Ondan sonra bilgisayarda o ekranı, o sayfayı açtık. İnce noktasına bastık. Ekranda gözükmesin, aşağı insin, sen çalış. Ekranda başka iş yapıyorum. Şimdi ben araba kullanıyorum, sağ yapıyorum, sol yapıyorum, araba solluyorum, geri kalıyorum, telefonlara cevap veriyorum. Ama arkada verdiğim komut çalışıyor. Akla demişim ki sen bana haşire ait delil getir. Ondan sonra defterim de sağ tarafta koltukta açık. Hemen getirdiği zaman ki getirmemesi mümkün değil. Sağa çekiyorsun hemen yazıyorsun.
Tamam. Şimdi akıl kendi başına bırakılacak kadar şey değil. Özel şeyi yok yani. Affı olmaz. Şimdi aklınıza malzeme atın, soru sorun, karışmayın. Bugün ne yaptım biliyor musun akla cuma giderken? Dedim ki mutlu olmak için demiş ki ustad, dertler bana derman imiş. Buna ait bana bir misal getir. Çünkü derse gideceğim bu akşam Ümraniye. Bana lazım bu. Bana dertler bana derman imiş. Bana bir misal getir. Tamam mı dedim. Tamam dedi. Cuma kapıdan çıkarken Allah affetsin Zuhru Ahr'ın 3. rekatı, 3 ve 4. rekatımı yedi ama 2 rekat huzurdan beni koparttı ama misal bak ne getirdi bana. Bana ne getirdi? Adamı aktif etti. Bana dedi ki bir kirbiti diyor ama ehli düşünen insanlar için bu. Kirbiti diyor odunu yakarsınız. Zahirde kirbit, ateş odunu yaktı değil mi? Kirbit odunu yaktı. Aslı öyle değil dedi. Buradaki görünüşü budur. Nedir? Kirbit odunu araladı. İçinde bir nur var odunun içinde, ışık. Çıkmak istiyordu senelerden beri. Bir yol bulamıyordu. Kirbit denilen bıçak odunun içerisini deldi. İçerisindeki nur fırladı. Fırladı çıktı. Ve içindeki ısı ya beni bu hapisten çıkarttın diye bana teşekkür için suratıma doğru sarılıyor. Dışarıdan bakınca kibrit odunu yaktı. İçeriden baktığın zaman kibrit odunu yakmıyor. Odundan nurun çıkmasına yol açıyor kibrit. Ve odun bir yerdeydi. İçinde çıkan nur Ümraniye'nin her yerinde. Meğer içerideki nur hapisteymiş. Onu dışarıya çıkartmış. Hastalıklar, musibetler de iki türlü bakıştır. Bir buradan bakarsan ya nedir benim başıma bunlar geldi, nereden geldi, ben ne yaptım falan. İkincisi şu, bu bana bakayım ne kazandıracak? Benim hangi tarafımı inkişaf ettirecek? Hangi gizli özelliklerime yol bulup çıkacak dersen fazilet oluyor. İşte hep ne anlattım kuvve-i Akliye'de? Aklınıza soru sorun bırakın. Eğer soru sormasanız mutfakta çalışıyorsunuz, temizlik yapıyorsunuz, araba sürüyorsunuz, iş yapıyorsunuz. Eğer bıraktınız mı aklınızı? Ya sana var ya nasıl dedi ya sen hak etmemiştin. Yok canım sen hak... Ya yok ya bu olan ne hain adam ya. Ne hanım böyledir, koca böyledir falan. Artık o taraf bu taraf, o taraf bu taraf, o taraf bu taraf. Beyin artık yoruluyor. Akıl yoruluyor. Ne yapacaksın? Bundan sonra araba kullansan bile soru at. De ki bu konuda bana bir örnek getir. Yani şöyle diyeyim. Kanserim.
Ya bana burada veçi rahmetini söyle. Bir. Akıl diyor ki bir. Akıl öyle bir aptal ki. Böyle bir aptal bir özelliği var. Ya ben kötüyüm. Tabii ya sen kötüsün çünkü üşütmüşsün, şöyle olmuşsun, böyle. Hep kötülüğünü getirir. Tam tersini yapalım. Aynı adam. Ya ben çok iyiyim. Tabii ki çok iyisin. Davan var, Kur'an'ın var, elhamdülillah. Nefes alıyorsun. O kadar firavunlar var ki şu anda senin aldığın bir tek nefesine bile onun olsa bayılırdı. Yani ne niyet ederseniz akıl öyle çalışıyor demek istiyorum. Çok uzattığımı biliyorum ama akıl niyetle çalışıyor. Dişir diye ezberleyebilirsiniz. Dişir. Dua ile, iman ile, şuur ile, riza ile. Bir de söyleyeyim. Dişir. Dua ile, iman ile, şuur ile, dişir. Riza ile. Yani akla soru soruyorsun, meşgul ediyorsun. Sana malzeme getiriyor da getiriyor. Arkada çalışıyor bilgisayarda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ustad da buna akıl bir alettir diyor. Kuvve-i akliyi böyle istikamete koydun mu olur sana cennet vallahi. Ben hayatımdan lezzet alıyorum inanın. Keyif alıyorum. Ta. Mesela uçağı kaçırdım. Kaçırdım zannettim Fransa'da. Allah Allah, lisan yok, bir şey yok. Ne yapacağız şimdi? Almaya gideceğiz. Ha dedim. Musibetin, ustad diyor ki musibetin yüzüne <laughs> gül. O da küçülür, eder tebeddül. Vallahi gülme dönemi. Ne sıkılacağım ki? Madem onun yolundayım. Uçak kaçtı. Bana ne? Onun işi. Ben irademi kullandım. İrademin dışında cereyan eden hadise kaderdir. O, olduğu kadar olmayan kader. Allah Resulü diyor ki her olanda hayır vardır. Olanda hayır vardır diyor Allah Resulü. Durdum. Orada bir kadın geçiyordu. Allah onu nurcu etsin. Müslüman değil, nurcu etsin. Daha kaliteli yani. Şimdi kadın resmi anladım. Götürdüm şeyi. Monsieur dedi. Uçağı böyle gösterdi. Uçtu dedi. Kafaya yedim. O da geçti zannettim. Meğer ne yapmış bilmiyorum ben orada durunca. Ne gördü, ne dedi Allah kalbine, ne yaptı bilmiyorum. Geri döndü. Monsieur dedi, aldı onu. Hemen bir masayı açtı. Meğer amirlerdenmiş. Meğer uçak kalkmamış pistteymiş. Ama her tarafı kapatmışlar. Uçağı durdurdu. Uçağı durdurdu. Beni hiç o X cihazından, kontrolden almadı. Direkt arkadan koşturdu. O koşuyor, ben arkadan. Sanki babasının oğluyum. İnanın ya, size yalan mı söylüyorum bu kürsüde? Bindim arabaya. Uno denen bir arabası var. Bindim, hemen açtı. Uçak da ön kapı açık. Herkes beni bekliyor. Kainatın genel kurmayı geldi sanki. Hakikaten uçakta beni bekliyor. Ondan sonra oğlum dedim herkes bana sert sert bakacaklar çünkü ona koca uçağı durdurdun. Şey yaptı ve kapıdan benim çıkarken şöyle yaptı. Böyle yaptı. Buyurun dedi. Ben de kaldırdım elime. Dedim ki size göre bu. Bize göre bu. Dua.